Microsoft senin ben a**ına koyayım. O çocuğu bir şeyleri iyi yapmak bu kadar mı zor lan? Amacın ne? Anasını evladı. Senin ananın a**ına koyayım lan. Ulan ben senin gibi şirketin anasını, bacısını, baldızını, soyunu, sopunu, sülalesini, silsilesini, gelmişini, geçmişini, doğurtan ebesini, soluduğu havayı, içtiği suyu, yediği ekmeği, sıçtığı boku, kafasını, tasını, beyninin bardağını, hürriyetini, sabahını, akşamını, öğleden sonrasını s**eyim. Yok oğlum gerçekten ya. Ya bildiğiniz, gördüğünüz, tanıdığınız en gerizekalıları bir kenara koyun. Çünkü hepsinin babası geldi a**ayım. Microsoft. Bilmeyen veya duymayan arkadaşlar için niye bu kadar sinirliyim anlatayım. Xbox Game Pass. Hani şu 1-2 sene öncesine kadar oyuncuların can dostu, hele ki Türkiye'deki oyuncuların yatağına almak isteyeceği anime kızı olan Game Pass. Hah, o. Microsoft Game Pass'e zam getirdi. Hem de ne zam koyayım. Öncelikle eskiden 2 üyelik olan Game Pass artık 3 oldu. Essential, Premium ve Ultimate. Essential'ın içinde 50'den fazla oyun, Cloud Gaming ve Riot Games'e özel oyun içi artılar var. Aylık 10 dolar. Premium'un içinde ek olarak Xbox çatısı altında çıkan oyunlar çıkışından bir yıl içinde Game Pass'e gelecek ve Cloud'da da daha az bekleme süresi var. Ayrıca 50 değil 200'den fazla oyun var. Aylık 15 dolar. Asıl bomba ise Ultimate. Ek olarak Xbox çatısı altında çıkan oyunlar birinci günden gelecek. Ubisoft Plus Classics, EA Play ve Fortnite tayfa üyeliği de bu Ultimate'a dahil. Ve 200 değil 400'den fazla oyun var. Bu da <gasps> aylık 30 dolar. 30 dolar koyayım. Aylık 30 dolar. Ulan 2 ay içinde sıfır oyun alabiliyorsun zaten koyayım. Ve oyun senin oluyor. Ne anlatıyorsunuz oğlum siz? Peki bununla bitti mi? Bitmedi tabii ki. Bu dolar zammından biz de nasibimizi aldık. Essential Türkiye'de 270 lira. Premium 409 ve Ultimate'da 800 lira. 800. Ulan internet faturası bile o kadar değil ama koyayım. Heh, şimdi bunu söyledim ya, itham çomağı hazırla. PC Game Pass ise 450 lira. Ananızın a**ına koyayım he mi? Ya premium fiyatı olan 410 lira yapamadınız yani. İlla kafa karışıklığı olsun. 40 lira 40 liradır deyip daha pahalı yaptınız. <sighs> Peki bitti mi? Tabii ki hayır. Az önce Game Pass özelliklerini saydım hatırlıyorsanız. Ve Ultimate'da EA Play olduğunu söyledim. 400'den fazla oyun olduğunu söyledim. Peki şu an nasıl bu? Şu an Core hariç normal Game Pass ve Game Pass Ultimate'da bunlar zaten var a**ayım. Yani herifler hem fiyatı yukarı çekip yeni üyelik açıyor hem de şu ana kadar sunduğu şeyleri de elinizden alıyor. Peki bitti mi? Biter mi? Ama önce videoyu beğendiysen beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. <laughs> Ayrıca destek atmak istersen aylık 7,5 lirayla atabiliyorsun. Ki Papara kartın varsa bu da beleşe geliyor. Yani bence bir düşün derim. Peki neden? Microsoft neden bunu yapıyor? Çünkü Microsoft tanıyıp tanıyabileceğiniz en büyük orospu çocuklarından bir tanesi.
Bu yüzden. Ayrıca görüp görebileceğiniz en salakça yönetilen şirket. Tepeden aşağı yönetici herkes geri zekalı. Hem de bayağı bir geri zekalı. Bu zammın veya bir tier daha eklemenin ne mantığı var oğlum? Ne mantığı var? Yani şunu bir sene daha bekletip yeni konsolunla çıkartsan bu kadar laf yemeyeceksin. Ama yok. Olmaz. O çocukluğu parayla olsa bile kredi çekip alacağınız için şimdi böyle sikko bir zamanda yapacaksınız bu zammı. Onu da geçtim. Neden bir tier daha getiriyorsunuz? Anlamı ne bunun yani? Yani bir tier daha getirip fiyatını diğerlerinin neredeyse üçte biri tutunca milletin laf etmeyeceğini mi zannettiniz? Ne oldu? Hem globalde hem Türkiye'de millet Game Pass'lerini iptal etmeye başladı. Hem de öyle yüz binler falan değil, milyonlar, hatta belki milyarlardır yani. Da o kadar fazla kişi bunu iptal etmeye çalıştı ki Microsoft'un Game Pass iptal sayfası çöktü. Amacınız ne oğlum sizin? Ya gerçekten merak ediyorum, amacınız ne amına koyayım? Ya Game Pass zarar ediyor diye endişeleniyorsan PlayStation gibi oyun sayısını azalt, olsun bitsin. Aylık 30 dolar veya 800 lira istemek yani ne demek lan? Ne demek oğlum bu ya? Ya PC Game Pass için 450 lira istemek ne demek orospu çocukları? Ama bunun böyle olacağı belliydi. Ya bundan 9 ay önce Xbox'tan neden nefret ediyorum videomda da söylediğim gibi Microsoft hiçbir işi beceremiyor. O zaman ne yapmıştı? Game Pass ve Indiana Jones reklamı olsun diye Mısır'a influencer <laughs> göndermişti. Ya bu adamlarda gerçekten akıl yok ya. Ya vallahi yok yani. Şimdi de gidip gene birkaç influencer'la konuşurlar, reklam falan yapmaya çalışırlar ha. Yani gerçekten beklenir. Bak yemin ediyorum bunlarda s**türülecek akıl yok ya. Yani bir insan bilinçli şekilde kendi şirketinin içine sıçmak istese bu kadar yapabilir yani. Ha benim tavsiyem iptal edin hocam Game Pass'i ve almayın yani. Almayın. Gerçekten almayın. Ya bunun hiçbir savunulacak yönü yok yani. Ya PlayStation'a gömüyorum diye Xbox'a gömmeyeceğimi zannetmeyin bu arada. Yani ben evet genelde PlayStation'a gömüyorum. Çünkü genelde Türkiye'de PlayStation oynanılıyor. Ama yani Xbox'a da gömebilirim ki herkes de gömüyor zaten şu an. Dünyada da Türkiye'de de. Ve sakın bunu savunmaya çalışmayın. Hani Xbox'çıların PlayStation'cılardan en büyük farkı, Microsoft kötü bir şey yaptığında Xbox'çılar Microsoft'un da ağzına sıçıyor. PlayStation'da bunu göremezsiniz mesela. Hiçbir PlayStation'cı zam olduğunda falan gidip Sony'ye bir şey demez mesela. Yani Xbox'çılar böyle değil ama böyle olmayın yani zaten. Hani bunun savunulacak hiçbir tarafı yok. Sıfır. Bir üyeliğe 30 dolar 800 lira istemek, 30 dolar 800 lira etmiyor, onun farkındayım. Daha pahalı ediyor da hani bizde 800 lira istiyorlar. Akıl alır bir şey değil. Gerçekten değil. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.